Kutsal kitabın sonlarına doğru Antik Roma İmparatorluğu zamanında İsevi topluluklara yazılmış olan 21 mektup yer alır.
Mektup mu? Yani başkasının özel mektubunu mu okuyorum?
Evet, mektuplar İsa'nın egemenliği hakkındaki iyi haberi yaymak üzere görevlendirilmiş elçiler tarafından Roma dünyasının farklı şehirlerinde yaşayan İsa'nın takipçilerine yazılmıştır. Bütün bu mektuplar düz yazı denilen bir tarzda yazılmışlardır.
Peki ama bana yazılmamış bir mektubu anlamak için herhalde arka planda yer alan bazı meselelerden haberdar olmam lazım. Öyle değil mi?
Evet, aynen öyle. Kutsal kitaptaki mektuplar için de bu geçerlidir.
Tamam, o halde Yeni Antlaşma mektuplarını tarihsel bağlamda nasıl okuyacağımızdan bahsedelim.
Yeni Antlaşma mektuplarını okurken aklınızda bulundurmanız gereken 3 tarihi bağlam seviyesi vardır. İlki tüm mektupların kutsal yazıların genel anlatısına nasıl uyduğudur.
Doğru. Kutsal kitabın anlatısı Tanrı'nın insanı yaratması ve yeryüzü üzerindeki hükmünü onlarla paylaşmasıyla başlar. Ne yazık ki insanlar tek başlarına hükmetmeyi seçerler. Bu da şiddete, sürgüne ve ölüme sebep olur.
Ancak Tanrı İbrahim'e bir vaat verip onun ve soyundan gelenlerin aracılığıyla yaşamını ve kutsamasını bir gün tüm uluslara yayıp dünyayı yenileyeceğini duyurmuştu.
İsa da kendi yaşamı, ölümü ve dirilişi aracılığıyla bu vaadi tamamlamak için geldiğini söylemişti.
Doğru. Bu yüzden elçiler kendilerini Tanrı'nın egemenliğini ilan eden haberciler olarak görmüşlerdir. Elçi Pavlus'u bir düşünün. Roma'daki ev kilisesine mektup yazdığında bütün uluslardan insanlara dünya üzerinde yüce kralın İsa olduğunu duyuruyordu. İnsanları ona teslim olup bağlanmaya çağırıyordu.
Bunu Roma İmparatorluğu'nun başkentinde yaşayan ve Sezar'a bağlı olmaları gereken insanlara söylemek büyük cesaret ister.
Aynen. Bu da bizi Yeni Antlaşma mektuplarını anlamak konusundaki ikinci önemli bağlama getirir. 1. yüzyıldaki Roma İmparatorluğu'nun kültürü.
Roma, Akdeniz bölgesinin dört bir yanındaki topraklara hükmediyordu.
İmparatorluklarını düşmanlarını ele geçirip köleleştirerek ve sonra da ağır vergiler koyarak yönetirlerdi. Tüm güç ve zenginlik imparator ve küçük çevresinin kontrolü altındaydı. Ayrıca sosyal düzeni tehdit edenlerle nasıl uğraşacaklarını biliyorlardı.
Çoğu kişi çok fazla para veya istikrara sahip olmadan yaşardı.
Roma kültürü çok net bir hiyerarşiye sahipti. Parası, eğitimi olan ve önemli ailelerden gelen erkekler toplumda belli yerlere gelebilirlerdi. Fakat kadınlar, köleler, çocuklar ve yoksullar her zaman dezavantajlıydı ve aşağı statüde muamele görürlerdi.
Fakat İsa'yı izleyen topluluklarda her insana sevgi ve eşit saygınlıkla davranılırdı.
Evet, Roma'da yüksek statüye sahip olanların kendilerinden düşük konumdakilerle ilişki kurmaları duyulmamış bir şeydi. Fakat elçiler Tanrı'nın İsa aracılığıyla sevgisini statüsüne bakmaksızın herkese verdiğini söylemişti.
O halde bu bağlamda bu mektuplar hakim kültüre oldukça aykırıydı. Ayrıca insanlar arasındaki ayrımları yıkıyorlardı.
Aynen öyle. Bu da bizi bağlamın son seviyesine getirir. Her mektubun durumsal bağlamı.
En başta mektubun yazılmasına sebep olmuş olan bir şehirdeki bir kilisenin belli sorunlarından mı bahsediyorsun?
Evet, mesela Pavlus'un Roma'daki Hristiyanlara yazdığı mektubunda yazılış amacına odaklanmaktansa içindeki birçok önemli teolojik düşünceye odaklanmak daha cazip gelir.
Peki neden yazmıştır?
Mektubun sonlarına doğru Yahudi yiyecek yasalarının ve kutsal günlerinin İsa'nın Yahudi ve Yahudi olmayan takipçileri arasında nasıl tartışmalı hale geldiğinden bahsederler.
Bu da kilisenin içinde bölünmelere neden oluyordu.
Ayrıca eğer dikkatlice okursan daha yüksek statüye sahip olan bazı Hristiyanların İsa'nın Yahudi olan takipçilerini küçümsediklerini görürsün.
Yahudi Hristiyanlar da aynı şekilde karşılık veriyor. Yahudi olmayanları İsa'nın ikinci sınıf takipçileri olarak görüp küçümsüyorlardı.
Aynen öyle. Yani mektubun tüm fikirleri ve teolojik açıklamaları tam da bu sorunları çözmek için yazılmıştır. Pavlus, Romalı Hristiyanların kültür, teoloji ve sosyal statü açısından büyük farklılıklara sahip olduklarını kabul eder ve kilise üyelerini inancın merkezi olan İsa'da ve ona olan ortak imanlarında birleştirmelerini ister.
Vay, harika! Fakat o mektup başka birilerine yazılmışsa bundan ne dersler çıkarabilirim? Yani sonuçta ben Antik Roma'da yaşamıyorum.
Şöyle ki bu mektuplarda elçilerin 1. yüzyıldaki hakim kültürle nasıl meydan okuduklarını, ayrıca yaşamlarının her parçasını Kral İsa'nın iyi haberinin ışığında nasıl değiştirdiklerini görüyoruz. Onların sözlerini okuyarak bu aynı iyi haberin nasıl kendi kültürümüzü de değiştirebileceği konusunda bilgelik kazanırız. Şimdi yeni antlaşma mektuplarını okumak konusunda yardımcı olacak bir adım daha var. Bu da mektubun başından sonuna kadar olan düşünce akışının nasıl takip edileceğidir. Ancak buna bir sonraki videoda değineceğiz.